Aşağıya indirin elinizi. Bakın indirin. Kafana dikkat et Atlas. Kafana dikkat et. Bakın yumuşak yer. İndir indir. Kim bu?
Atlas o.
Ha, doğru söylemişim. Bak Atlas. Çömel oğlum çömel. Dur bir dakika, sana çömelmesini öğretelim. Dizlerini kır. Dizlerini kır. Çömel. Bravo. Şahanesin vallahi, bravo. Bak yumuşak oldu, gördün mü oğluşum? Bak adacım inceledin mi?
Hayır.
Getir, getir.
Bakayım bana incelesin.
Ver şu bastonunu, bastonunu ver.
Gel.
Şunu tutun, şunu tutun biriniz. Çömel kuzucuğum.
Meryem'de.
Çömel aşkım, çömel. Ha, bak şimdi. Bak burası Hasan Bey'in anlattığı yumuşak kısım.
Gördün mü?
Sert kısım burası, bak sürekli dökülüyor, fark ediyor musun?
Evet, çok dökülüyor.
İşte peri bacası denilen yapı bu. Üstte o bazalt dediği kısım bak, şu, burası daha sert, dikkat ettin mi?
Evet.
Elin biraz çocuklar, eliniz biraz pisleniyor ama yani biz bir şeyi anlamak için biraz pisleneceğiz, yapacak bir şey yok.
Evet. Evet.
Alta inin Nursima bak kuzucuğum.
Evet, ben gördüm onları.
Bak bazı yerleri bayağı yumuşak.
Evet, sonra evet geldi.
Nursima gel bir. Kalk bir. Bak öyle dökülmüş ki bak burası kalmış, şurası gitmiş. Ada elini bir getir. Bak burası kalmış bak.
Merak ettim.
Elinle bile döküyorsun şu an, görüyor musun kuzu? Ha böyle İkra.
Taşı döktüm kızlar. Buyurun.
İkra dokundun mu alt kısma?
Evet. Hocam bir de Meryem dokunmak ister burada.
Meryem gelir misin? Meryem gelir misin?
Evet, bir de yukarıda
Bak burası sert kısım kısım.
Gördün mü de?
Şimdi bak dökülüyor hep, görüyor musun?
Burada bir şey dökülmüyor.
Bak elinle bile dökülüyor.
Aşağıda dök.
Çömel aşkım. Çömel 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 çömel.
Eğil, biraz daha eğil.
Bak bırak. Yanaş biraz.
Dökeyim mi?
Aferin sana. İşte yumuşak kısmı görüyor musun? Bak işte o Hasan amcanın anlattığı, e, rehberimizin anlattığı o bazalt dediğimiz sert kısım şurası, üst kısım, alt kısımda yumuşak kısım. Kumru Hanım çekim bitirebilirsiniz.
Tamam.